Evet. Şimdi efendim, Türkiye olarak ne yapıyoruz? Bugünkü konferansımda çok fazla iç politikaya girmek istemiyorum ama ben şöyle izah edeyim. Şimdi bakın, bir an için bu büyük salonu bir uzay gemisi olarak, zaman gemisi olarak kabul edelim ve bu zaman gemisiyle zamanda istediğimiz boyuta gidelim ve istediğimiz yere gidelim. Benim size önerdiğim yer 15 Mayıs 1919'da İstanbul. İstanbul'un üzerinde hep birlikte dolaşıyoruz. Boğaz'da işgal gemilerini görüyoruz. İşte İstiklal Caddesi'nde dolaşan işgal ordularını görüyoruz. Sonra Boğaz'ın üzerinde tekrar dolaşırken birden bir arkadaşımız ön sıralarda oturan bağırıyor. Aa diyor, şuraya bakın. Hepimiz dönüyoruz, oraya bakıyoruz. Gördüğümüz manzara hepimizi heyecanlandırıyor tabii. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ü ve arkadaşlarını Bandırma vapuruna binerken görüyoruz o an. Büyük bir dikkatle bu tarihsel anı izlerken arkalardan bir arkadaşımız bir de şu tarafa bakın diyor. Dönüp oraya bakıyoruz. Oraya baktığımız zaman gördüğümüz manzara da bizi şaşırtıyor. Çünkü son 30 seneden beri Türkiye'yi yönetenlerin tamamı orada. Onlar da bizim gibi Mustafa Kemal'i ve arkadaşlarını seyrediyorlar. Şimdi lütfen eve gidince bir liste yapın. Son 30 seneden beri Türkiye'yi yönetenlerin listesini, orada gördüklerinizin. Sonra yanına Bandırma vapuruna binerdi, binmezdi diye işaret koyun. Eğer vapura binenlerin sayısı çok çıkıyorsa rahatlıkla uyumaya devam edebilirsiniz. Eğer çıkmıyorsa sorun var demektir ki sorun var.
Hepimiz göreceğiz mi? Böyle bizim de uzun vadeli politikalarımız var mı acaba? Onu da ben arkadaşlar. Herkes uyumuyor yani.
Maalesef efendim.
Uyuyor muyuz acaba?
Efendim, gençlik uyumadığını gösterdi. Bir öğretim üyesi arkadaşım bahsetmişti. Japonya'dan bir öğretim üyesini evinde misafir ediyor. Dışarıya sabahleyin çıkarken Japon öğretim üyesi arkadaşımın şeylerine bakıyor, ayakkabılarına ve diyor ki, yerde birçok ayakkabı varmış yan yana. Senin devletin diyor bu kadar güçlü mü ki senin bu kadar çok ayakkabın var? Çok ilginç bir soru değil mi? Biz bu soruyu böyle sormayız. Biz deriz ki mesela kocan çok para kazanıyor galiba, bu kadar çok ayakkabın var. Oo, iyi maaş alıyorsun galiba. Ondan sonra ayakkabın çok bol. Ondan sonra galiba sizin kedi iyi çalışıyor.
Bir başka soru bu olabilir. Ama asla, asla senin devletin bu kadar zengin mi ki bu kadar çok ayakkabın sorusunu sormayız. Bizim de bir gelecekle ilgili tekrar kendimize güven duymamız gerekiyor. Ve iki, tarihten ve günden ciddi dersler çıkartmamız gerekiyor. Burada en derin bir mutsuzluk ve umutsuzluk içerisinde olunması gereken günde bir Türk kadınının nasıl davrandığını size hatırlatmak isterim. Biz burada çok sıcak bir günde bir araya geldik ama Sakarya Savaşı'nın hemen öncesinde cepheye top mermisi taşıyan kadının top mermisinin üzerine battaniye örtmek için kendi çocuğunun üzerinden battaniyeyi aldığını hepiniz hatırlıyorsunuz. Hatırlıyorsunuz değil mi? Evet. Eğer biz de aynı şeyi yapabilecek cesarete, inanca sahipsek sorun yok. Eğer aynı şeyi yapacak cesaret ve inanç bizde yoksa o da sadece bizim ayıbımız olur. Ama ben bu toplumun, bu milletin gelecek yüzyılı da yeneceğini ve aşacağını bekliyorum ve umuyorum. Buna inanıyorum. Biz 1000 seneden beri bu coğrafyadayız. Anadolu coğrafyasındayız. Evet, gelecek 1000 senede burada kalacağız.